Merhabalar. Kolay gelsin. Tokat'ın da en büyük sıkıntılarından biri işte bu tarz asbest borular.
Yine aynı 3'ü 20 geç oldu.
Yine 3.20 geçiyor. Dün yaşanan su kesintisinin hemen yakınında, yakın bir lokasyonda yine bir asbestli borudan kaynaklanan bir conta kaymasından sebep bir su kesintisi yaşandı ama olaya hızlı bir şekilde su kanalizasyon müdürümüz ve ekiplerimiz müdahale ettiler. Biz de olay yerindeyiz. Şimdi arkadaşlar gerekli çalışmaları gerçekleştiriyor. Sizlerden özür diliyoruz. Ekiplerimiz çok hızlı bir şekilde müdahale ederek yine Tokat Belediyesi'nin bu hassasiyetini ortaya koymuştur. Biz de dediğim gibi olay yerinde süreci ve işlemi takip ediyoruz.